Selamlar gençler, ben Muhammed. Evet, bugün sizlere güzel bir story ile yine karşınızdayım gençler. Bu story'de gördüğünüz gibi Clash Royale oynayacağım. Hem de birkaç şey anlatacağım size. Gençler, e, storylerimi daha çok izlemeye başladınız ama ve lakin videolara bakmıyorsunuz. Rica ediyorum, videolara da bakarsanız çok beni mutlu edersiniz. Ayrıca de size şöyle bir bilgi vereyim. Bu story'e on like gelirse Survival ile başlıyorum gençler. Yani tek başıma Survival, Minecraft Survival ile başlayacağım. En çok istediği şeylerden biri zaten bu. Yani herkesin en çok istediği şeylerden biri bu. Yani bütün YouTuber'lar olarak zaten biz de bunu seviyoruz abi. Ben Minecraft'ı gençler baya baya seviyorum. Çekmek istiyorum. Siz bana da bu konuda destek olursanız birlikte çekeceğiz bunun videosunu. Evet. Bunu da söylemek istedim. Şimdi story'mize devam edelim. Evet. Dayı sen ne oynadın ya? Seni ben nasıl alayım? Şunu at. Gençler desteğimi falan hiçbir şey göstermedim. Çünkü bu story'yi bunları söylemek için açtım. Arkadan da bir çay içeyim gençlik. Yani bizim de boğazımız kuruyor abi. Ha, bir de ayrıyetten bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Yorumlara abi bayram mübarek olsun yazarsanız çok beni mutlu etmiş olursunuz. Sana şöyle bir gönderme yapalım koçum. Sonra tamam bak bak bak. Şimdi bak gençlik bak buradan koydum ya bunu. Bu burayı alamayacak. Bak bu buradan onun ne oldu lan, bir an çarptı beni. Niye çarptı oraya, vuramıyordu. Buraya bunu atacağım. Çok hırs yaptım. Hii, bunu oraya attı. Sıkıntı. Ölür mü o? Ölmez ama sıra sıkıntı. Bunu koyalım. Salak ya. Ona şey atacağımı düşünüyor ya. Mal mısın abi? Ben onu ona atar mıyım? Şimdi büyük ihtimal iskeletor atacak diyecektim. Yok, bunu attı. Mal lan bu. Ayaküstü adamı derler. Hmm, ne yapıyor lan bu? Çok şu an malca oynuyor açıkçası. Bekle, heh, iki x'e geçtik. Ben şimdi seni nasıl alıyorum bak iyi izle. Bak abi. Bu onu attı. Onu atmasaydı. Onu atmasaydı iyiydi. O zaman bunu böyle yap. Şunu şöyle yap. Mecburen böyle yapacağız. Wow, ne attı lan? Abi sıkıntı. Benim onu savunmam lazım. Şöyle yapayım. Bak savunacağım ben bunu şimdi. Bak iyiyiz abi. Hepsini aldık. Rahatız. Kafamız rahat. O yine mi ondan attı diyecektim. Sıkıntı yok. Let's go. İyi gidiyor şu an. Oo. Ya dayı zaten kaybedeceğim. Beni niye uğraştırıyorsun ya?